Bu da mı?
Yok.
Bu o yüz yüz elli metre oynuyor dediği kuşun onun dişisi değil mi abi bu?
Dumanlının dişisi. Evet. Onun dişisi. Onun dişisi.
Maşallah.
Erkek gibi değil mi?
Erkek gibi.
Vallahi erkek gibi abi.
O erkeğe de yanına bak bir.
Tabii erkeği bir çıkartsana.
Erkeğe de orada, erkeğe de oraya girdi.
Girdi ya lan makas yapıyor. Kızın bu arkasında ötüyor.
Erkeğe makasla oraya girdi.
Masalar güzel olur.
Allah maşallah abi.
Bunlar ekeleştikçe güzelleşiyor, irileşiyor yani.
Abi zaten benim istediğim kuş da buydu zaten.
<laughs>
Dumanlı bu zaten. Ben bunu arıyorum zaten.
Onu içeriden çıkarır lan sen.
Tamam bu bu. Şurada şurada duruyor.
Ha ha orada duruyor.
Abiler.
Bunun ikisi eş.
Şiirimem la abi la.
Bakın.
Alt üst yavru bunların.
yüz yüz elli metreye gidiyor den, giden erkek.
Ha.
Bunlar Turgay abi izledi değil mi abi? Turgay Gemalmaz abi.
Evet. Bu, bunun kardeşini de seyrettim.
Sen dişiliği ayırmışsan bunlar erkek de var. Var var içinde var
Kardeşi de bunun.
Var var.
var var.
O yüzden ben erkek de aldım işlerine.
Var.
Maşallah.
Sadece dişi değil.
Yok erkek bir dişi karışık.
Eşi zaten bak hemen eşi.
Evet.
Ben bir ay sonra atacağım.
Aynen.
Aslında bir ay değil de
on beş gün sonra falan çıkartırım.
on beş gün sonra sana abi.
Bir ay iyi abi ya.
Yok lan Şubat'ın on beşi abi. Eş aldım, yumurtladım, yavru çıktı diyene kadar.
İyice dinlenir hayvanlar.
Ve bunlardan çifte çift beyaz yavru verdi ya.
Evet.
E, soyunda var.
Hmm.
Soyları o gökbenekli var ya demin ağzı yara olan. İşte o bütün hepsinin
Dedesi.
Asıl onlar tabii asıl şeyleri o.
babaları o.
Ataları.
Ataları o. Onlardan türeme.
He.
He, bunların asıl ata- atalar o gökbenekti.
Aynen aynen ağzı yara şey
Tabii tabii.
He.
O da kızıl zaten.
vardı ya.
Kızıllık ondan geliyor.
Can yine.
Aynen.
Kızıllık ondan geliyor.
Kuyruk fazlalığı ondan geliyor.
Aynen abi. Maşallah.
Hmm.
İşte kırkanat beyaz veriyor ondan yani.
Bu yapıyor hemen.
Evet.
Çifte çift beyaz yavru veriyor. Kırkanat veriyor.
O gökbenek takkalı kırkanattan mı bunlardan?
Ama kuşlara baksana maşallah abi ya.
Onlar yok. Onlar on yedi kuyrukla
O
He.
bozbenekli
ya
He he
gösterdim ya.
şeyleri aynı
onlardan.
Bozbenekli.
yine gökbenekli büyük büyüğün
Onlar da bir çift, çifte çift beyaz verdi.
He.
bak o o takkalı dişi hani yetmiş seksen metre oynuyor dediğimiz kuş,
Onlar daha şunlar var.
He.
Güzel bak.
bir de kırığı bunların yani.
He.
O, o on yedi kuyruk gök yok mu?
Özü değil yani.
Ha, o yetmiş seksen metre oynayan kuş da bunların kırığı.
Yavrunun yavrusu. Tabii tabii yavrunun yavrusu yani.
He.
O oradaki on yedi kuyruk gökbenek gök var işte onun yavrusu.
Bunların
Evet.
O gök de büyük erkeğin yavrusu yani.
kardeşi de hani çok. O da bir üst yuva kardeşi.
Bizim aldığımız bu yavrular hep bunlardan değil mi Yener abi?
Hep aynı kuşlar aynı.
Hepsi aynı kuş.
Tabii şeyler işte bozkirliler, sarılarla bozkirliler, e,
Bir de sarılar.
Bozkirler Saadet abinin kuşlar işte.
bozkirliler he, Hakan'dan gelen yani Hakan Alkış'tan gelen.
Aynı Sar Saadet Bilgin'in kuşları onlar da zaten.
He. Onun dışında yabancı kuş yok yani.
Evet.
Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen miydi Yener abi?
seksen yedi.
seksen yedi miydi?
He. Şey mi?
Kuşlar.
Bunları
Senin kuşlar.
Kuşlar daha tabii daha eski, daha eski.
Cemalettin yalvardı şunları bana ver diye. Cemalettin yalvardı da Cemalettin işine gitti.
bin dokuz yüz seksenden daha eski.
He.
Abi şöyle kuşlar nerede buluyorsun artık ya?
Abiler şöyle bin dokuz yüz seksenden
Kuş mu kaldı piyasada ya? Doğru muyum Tuncay abi?
daha eski.
Kesinlikle, kesinlikle.
Beslenen kuşlar.
Kalmadı abi, kalmadı.
Bu ara orada on beş yaşında erkek var.
Şebap kuşlara girdiler girdiler.
Gösterdim abi biraz önce. Hepsini gösterdim valla. Bozma erkeği falan.
Şebaplar gire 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 kuşlar mahvettiler.
Aynen abi, kuşların ne nesli kaldı ne aslı kaldı.
Yani. Böyle sizin gibi saklayan abilerimizin sayesinde çıkarsa çıkıyor kuş işte.
Zaten bu işlerde rövanşa dönünce zaten iyice boku çıktı.
Tabii paraya döndü.
Yani.
Ticarete besleyenler oldu. Yener abi gil, gil gibi hevesine besleyen çok az kaldı yani.
Ya ulan.
Aynen öyle abi.
Aynen öyle.
Vallahi işte biliyor Tuncay.
Yener abi gil ho- hobisine besliyor bu işi.
Ya abi Tuncay abi, Tuncay abi sana bir şey
Hiçbir zaman için ticarete
Paradan paradan değil vallahi ben bakamıyorum da ondan yoksa ben
söyleyeyim mi? <clears throat>
Sandıklı'da, Sandıklı'da kuş oynuyor dediler.
bakamıyorum yoksa
Bindik gittik değil mi?
Evet evet evet. Yener abi nerede kuş oynuyor densin gider
Yani Afyon'a gittik Sandıklı'ya. Kuş oynuyor dediler, gittik ya.
Evet.
seyretmek için gider yani. Yol mesafe hiç problem değildir.
Gözümüz tutarsa da alıyoruz yani seyredip.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya biz de zamanında çok para verdik buna.
bunları hemen
Aynen.
Oo neler neler.
Bir de kuşu öyle
atayım da hemen yumurtladım.
Bir hafta yumurtlarlar.
kolay bulamazsın yani.
Bir hafta yumurtlarlar. Aslında abi şimdi Ocak bitiyor, Şubat'ın Mart.
Ya işte hem ben boşaltayım diye bir rahat şey yapayım diye boşaltayım diye.
He. Piyasa biraz evet rahatlasın ortam.
Yani he.
Çok yine yüz, yüz tane kuş var yani.
Onun için yani bir sürü kuş var.
Var abi var
Var abi var bayağı var.
Sade
Rahatlasın abi.
var var abi
ayırdığım
Daha şimdi
var.
damızlık elli tane var.
on beş gün sonra
Oo.
elli tane damızlık var.
eşe attın mıydı?
yirmi beş.
Yine olacak yüz tane yavru.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
Şöyle iki yüz tane olacak. yüz tane iki yüz tane olacak.
Yani.
<clears throat> Abiler pazartesi günü tekrardan buradan söyleyeyim. Canlı bomba bir mezat olacak.
Bak.
Yayını kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Şurayı kapatayım bak şimdi benim bu